Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Sihirli Su. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, zamanın birinde, tarihin çok eski çağlarında sihirli güçleri olan bir çocuk yaşarmış. İnsanların çok sevdiği bu çocuk elinden geldiği kadar herkese yardım etmesi, herkesin sorunlarını çözmesiyle tanınırmış. Parası olmayanlara para bulur, hastalığı olanların çabuk iyileşmesini sağlarmış. Bir dileği olanların dileğini yerine getirirmiş. Sihrini hep iyi işlerde kullanırmış. Ülkenin birinde bir prenses çok kötü bir hastalığa yakalanmış. Ne yaptıysa, kime gittiyse hastalığına bir çare bulamamış. En sonunda prensesin kardeşi uzak ülkelerin birinde bir çocuk olduğunu ve sihirli güçleriyle tüm hastalıkları iyileştirebildiğini duymuş. Duyduklarını prensese anlatmış. Prenses derdine çare olmasını umut ettiği için bu çocuğun yanına gitmeye karar vermiş. Kardeşini de yanına alarak yola koyulmuş. Fakat prensesin hastalığı gün geçtikçe daha da kötüye gidiyor ve yürümekte artık zorlanıyormuş. Çocuğun bulunduğu ülkeye yaklaştıkça iyice yürüyemez hale gelmiş. Bu halde daha fazla gidemeyeceğini anlayan prenses, kardeşinin çocuğun bulunduğu ülkeye gitmesini, onu buraya getirmesini istemiş. Fakat kardeşi çok yorgun olduğu için bu gece dinlenip sabah yola çıkayım demiş. Sabah olmak üzereyken prenses çok susamış ve kardeşinden kendisine su vermesini istemiş. Kardeşi su kabında bir damla suyun bile olmadığını fark etmiş. Bu halde prensesi bırakıp gidemeyeceğini anlayan kardeş etrafı dolaşarak su aramaya başlamış. Biraz ilerledikten sonra büyük bir su birikintisine rastlamış. Hemen su kabını doldurmak için suya doğru koşmuş. Tam su kabını suya daldırmış ama o da ne? Su çok sıcak. Eli bir anda yanan kardeş bir çığlık atmış. Yandım! Bir süre bekledikten sonra elinin acısı dinmiş. Tekrar suya yaklaşmış. Yaklaştıkça da suyun üzerinde buhar olduğunu ve kocaman bir alanı kapladığını fark etmiş. Başta bu kocaman alandan su almaya çekinmiş. Hem su çok sıcak hem de bu alan çok derin olabilir diye düşünmüş. Fakat bir yolunu bulup bir miktar da olsa bu sudan götürmeliymiş. Zor, güç, sıcak da olsa su kabına bir miktar su alarak kabı doldurmuş ve soğuması için bir kenara bırakmış. Suyun soğuduğunu hissettiği anda su kabını alarak prensesin yanına gitmiş. Gittiğinde prenses susuzluktan perişan haldeymiş.
Kardeşinin getirdiği su kabını hemen alarak bir seferde içmeye çalışmış ama su hala soğumamış. Prenses kardeşine dönerek, "Bu su neden sıcak sevgili kardeşim?" demiş. Kardeşi, "İleride bir su birikintisi gördüm. Oradan sana su almak istedim ama çok sıcak olduğu için o an alamadım. Bir miktar su kabına koyup soğutmaya çalıştım. Maalesef bu kadar soğudu" demiş. Prenses çok susadığı için sıcak da olsa suyu içmiş ama kaptaki su susuzluğunu gidermeye yetmemiş. Prenses sıcak su içmekten memnun değilmiş ama biraz daha su içmek zorunda olduğu için kardeşinden yine su istemiş. Bu kez kendi de o su birikintisine gitmek istediğini, orayı görmek istediğini söylemiş. Kardeşi, "Ama bu halde senin gelmen ne kadar doğru olur, çok hastasın" dese de prenses bu duruma hiç aldırış etmemiş ve gitmek istediğini tekrarlamış. Bunun üzerine kardeşi prensese yardım etmiş ve su birikintisine doğru yola koyulmuşlar. Yavaş yavaş yürüyerek suyun olduğu alana ulaşmışlar. Prenses kardeşine, "Artık suyu bulduk. Ben seni burada bekleyebilirim. Sihirli güçleri olan çocuğun ülkesine gidip o çocuğu getir" demiş. Kardeşi içi rahat şekilde çocuğu bulmak için yola koyulmuş. Prenses kardeşi gittikten sonra yavaş yavaş suya doğru yanaşmış ve suyla yüzünü yıkamaya başlamış. Elinde ve yüzünde hastalığından dolayı yaralar bulunan prensesin su çok hoşuna gitmiş. Çünkü bu su ellerini yumuşatmış, derisini tazelemiş ve yüzündeki yaraları her geçen saat iyileştirmeye başlamış. Birkaç gün geçtikten sonra bu suyla ellerini ve yüzünü yıkayan prenses yaralarının tamamen iyileştiğini görmüş ve kendini gayet iyi hissetmeye başlamış. Prenses bu suyun sihirli olduğunu düşünmüş. Günler geçtikçe kardeşini bekleyen prenses suyun içine ayaklarını sokmaya, hatta bir süre sonra bu suyun içine girmeye başlamış ve tüm hastalığının iyileştiğini görmüş. Birkaç hafta sonra kardeşi yalnız başına üzüntülü bir şekilde prensesin yanına gelmiş. Sihirli güçleri olan çocuğu bir türlü bulamadığını bin bir türlü bahaneyle prensese anlatmaya başlamış. Bu esnada prensesin gayet sağlıklı ve iyileşmiş olduğunu fark etmiş ve mutlu olmuş. Prensese dönerek, "Sen nasıl iyileştin böyle?" demiş.
Prenses, bu sihirli su sayesinde deyip su birikintisini göstermiş. Kardeşi, nasıl olur? Bir su insanı nasıl iyileştirebilir ki demiş. Prenses uzun zamandır kendini böyle iyi hissetmediğini söylemiş. Kardeşi de bu durumdan memnun olmuş. Durumu babalarına anlatmaya karar vermişler. Ülkenin kralı olan babası olanları dinleyince hem kızının hastalığından kurtulmasına hem de halkına şifa olacak sihirli su bulunmasına çok sevinmiş. Bunun üzerine su birikintisinin olduğu yere ustalar gönderip oraya bir saray yapılması talimatını vermiş. İnsanlar artık amansız hastalıklarında bu saraya gidip bu suda tedavi görerek hastalıklarından birer birer kurtulmuşlar.